Bu ne be?
Bu niye gelmedi? Bu niye gitmedi ya? Bir gün bağırıyor. Tamam diyor, çocuklar diyor, bir gönderiyor. Akşamüstü her hafta bir bari gönderse. Bir bari
Oh maşallah, pırasaya bak. Hem de fiyatı çok uygunmuş. Alalım. Alalım hayatım.
Hoş geldiniz. Bizim arabası alacağız, bir iş almayacağız.
Kaç kilo vereyim?
150'lik yapabilirsin.
Niye öyle baktın dayı?
Büyük mantar. İçine kaşarını, tereyağını koyup
Yiyoruz. Yarım kiloyu bir kere de yiyoruz. Merak etme pardon. Peynirciye gidiyoruz ya.
Su alalım, ben istemiyorum o. Yusuf sevmedi onu.
Ne?
Bergama tulumunu diyorum.
Ben istemiyorum açıkçası.
Tamam alma o zaman.
Yok sen yiyeceksen alayım.
Alma alma. Alma. Gerek yok. 30 lira burada limon. Öbür tarafta niye 60? Allah Allah. Ne kadar dengesiz fiyatlar. Limon bir yerde 30 lira, bir yerde 60 lira. <laughs> Tabii tabii. Şunlar çok acı ama güzel.
Abla nasılsın, hoş geldin. Hemen ayarlıyorum. Bak kardeşim ayarlıyorum, hoş geldin. Ne yapıyorsun, iyi misin? Buyurun efendim, hoş geldin.
Yağmur geliyor. Yağmur geliyor. <clears throat> Burası bizim peynir tezgahı.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin. Çiçekçi ne taraftaydı Osman?
Çok güzel.
<laughs> Ya. Bakacağım ben oraya. Çok uzakta mıs. Kandırıkçı. <laughs> Burada sıkıyorlar bak. Aa, var burada bak.
Her yerden alınmaz.
Sıkıyorlar.
Şimdi Çin susamı çok salgın ortalıkta. Minicik minicik. Gel. Bakalım bazlama var mı şansımız?
Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Ya fazla mı aldık bir tane?
Evet abi, koli 120. Ne biraz şu kerten de bittiyse.
Hı hı. Kızarmış olsun. Kızarmış olsun. Osman şu güzel, şu şu. Şu şu. Tamam aşkım yeter.
Bir tane daha kesin.
<laughs> Tamam doldurma çok. <laughs> Yeter tamam. Kızarmış olanları al işte. Ha, tamam. Ekmeğin üstüne koymasaydın.
Buyurun.
Şöyle koyalım da. Teyzecik kendisi yapıyor bunları. Bazlama severim. Çok severim. Bazlama, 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 bazlama. <laughs> Bazlama, bazlama. Nisan ayında ilk defa geliyorum Didim'e. Pazarda bir tık farklı şeyler var tabii.
Hoş geldiniz.
Ve yazın çok değişik oluyor tabii. Daha çok meyve sebze seçeneği var.
Hoş geldiniz.
Kışın biraz kısıtlı ve sera tabii çoğu. Büyük bir çoğunluk sera. Şu neymiş onu anlayamadım. Ne ki bu? Bu ne otu?
Bu ısırgan otu.
Ha, ısırgan değil mi? Tamam.
Doğal ısırgan otu.
Tamam. Patlıcanlar da tam reçellikmiş ama evde var reçelimiz. <laughs> Geliyorum, geliyorum. <laughs> Fiyatlar nispeten güzel. Ay bu elma çok güzelmiş. Ay ama taşıyamam ki ya. Arabayla da gelmedik. Otobüste de zor oluyor işte taşıması.
Benim bu box var ya, box hani masa üstünde.
Bu taraf giyim üzerine. Genelde giyim bu taraf. Sağ taraf giyim, sol taraf gıda. <clears throat> Örtüler. Her şey var. Kıyafetler. Ay çok güzel bu pantolonlar. Viskon. Ne kadar güzelmiş rengi, tiril tiril. Şaka maka burası da bayağı soğuk oluyormuş Nisan'da yalnız. Gerçekten. Pazarın otoparkı da burası. Şu hemen arka tarafta otogar. Böyle bir yer. Dış taraftan çekmemiştim hiç. Çiçekçi neredeydi?
Aşkım ta otogarın aşağısında. Anne otogar ne olmuş? Her yer kapatmışlar.
Tadilat vardır belki.
Caminin oradan girmediniz mi?
Kapalı, her yer demir örmüşler. Ta gidiyorsun.
Dolandınız.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.